Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar yeni bir video, videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar banner yapmayı göstereceğim sizlere arkadaşlar Adobe Photoshop C S altı ile. Hemen videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki abonem var. Daha bu ikinci videomu ne? Diğer videomu şu an atıyorum arkadaşlar. Atılıyor şu an arkadaşlar. Ee, alttan gördüğünüz gibi Google Chrome'da yükleniyor şu an video. İlk videomuzu izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Buradan kanalımıza girdiğimizde arkadaşlar kanal resmini düzenle var arkadaşlar. Kalem şekli var sağ üstte. Kanal resmini düzenle dedikten sonra arkadaşlar böyle bir yere, böyle bir yer açılıyor. Buradan kanal resmi oluşturmaya tıklıyoruz ve bizi böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. Ben aşağıya kaydırarak ekranı resimle ilgili ipuçları ve kurallar yazıyor arkadaşlar. Onun altından resim boyutu ve dosya kuralları yazıyor arkadaşlar. Onları tıklıyoruz. Ona tıklıyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir resim var. Bu resme sağ tıklayarak resmi farklı kaydet diyoruz. Ee, indiriyoruz. İndirdikten sonra arkadaşlar e, Adobe Photoshop C S altıyı açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra arkadaşlar buradan dosya diyoruz. Aç, bu arada benimki Türkçe arkadaşlar. Aç dedikten sonra arkadaşlar buradan seçiyoruz resmimizi, ha nereye koyduysak. Ben şöyle hızlı bir şekilde açtım arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar e, görünüm görünüme cetveller yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sizinki eğer İngilizce ise e, direkt hemen C T R L R yapabilirsiniz. Mesela ben yapayım şöyle. Gördüğünüz gibi oldu. Hemen şöyle cetvelleri yerleştireyim, yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ben hızlı bir hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Hop. Şöyle bir şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir katman açıyoruz. Şöyle. Ve arkadaşlar bu katmanda işimiz bitti. Bu katmanı siliyoruz ve şimdiki yeni açtığımız katmanda işimiz. Arkadaşlar herhangi bir arka plana açıyoruz, indiriyoruz bilgisayarımıza ve dosya buradan yerleştir. Buradan şimdi de arka planımızı seçiyoruz. Benimki mavi arka plan. Siz de indirmek isterseniz Google'a mavi arka plan yazmanız yeterli olur. Buradan sonra yaptıktan sonra, seçtikten sonra arkadaşlar şimdi geriye ne kalıyor arkadaşlar? Hmm, yazma, şekillendirme kalıyor arkadaşlar. Şöyle yazalım.
Benim pre neydi o? Pre primetime diye bir yazı şekli var arkadaşlar. Onu onunla yazacağım. Şimdi mesela benim kanalımın ismi B K çizgi Alican arkadaşlar. Ben B K Alican yazacağım. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar e, bunu e, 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 istediğiniz yere koyabiliyorsunuz tabii ki de. Bir dakika. E, yeniden yazacağım. Şuradan B, B K Alican. Ben şuradan seçeyim. Yazı tipi değişti arkadaşlar. Ha. Tamam. Allah Allah, neden böyle oluyor? Bura. Ha. Ha, oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle yazalım. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunu böyle alta getirerek fare imlecimizi istediğimiz yere böyle koyabiliyoruz. Ben şöyle ortaya koyacağım. Koyduktan sonra böyle sade kalmış olduğunu görebiliyorsunuz. Eğer bunu böyle şekilli mekilli yapmak istiyorsanız, böyle gölge mölge eklemek istiyorsanız arkadaşlar, yazı, e, yazı tipine şurada yazdığınız yere sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri diyorsunuz. Buradan doku ya tik işareti tıklıyorsunuz, tik işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela desen ekleyebiliyorsunuz. Ben bu deseni ekleyeceğim. Bu mesela e, güzel des desenleri ekleyebiliyorsunuz. Mesela gözüküyor arkadaşlar. Mesela ben yazmıştım. Mesela sade bu. Değişiyor geldi. Bak çizgili bu. Mesela bu. Mesela bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu yapacağım. Buradan derinliği falan yükseltebiliyorsunuz. Benim şöyle az bir şey arttıralım. Buradan da ölçeği arttırabiliyorsunuz. Bu, bu iyi. Ölçeği yüzde doksan beş iyi. Sonra arkadaşlar buradan iç bölgeyi falan ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemeyeceğim ama. Sonra iç ışıma falan filan. Ondan sonra renk kaplama, renk ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemeyeceğim ama. Beyaz idare eder benim için. Burada arkadaşlar gölgeye tıklıyoruz. Yani e, sonra burada arkadaşlar e, opaklığı yük, azaltabilir ya da yükseltebilirsiniz. Ben yüzde yüz yapacağım. Uzaklık e, ben uzatacağım biraz arkadaşlar. Şöyle çok fazla uzatmayayım. Tamam, yirmi üçte kalsın. Yayılmayı da arttırabilirsiniz. Şöyle çok fazla yapmayacağım. yüzde on kalsın. Boyut Ya boyutu az bir şey verelim. yüzde altı yaptım onu da. Pixel. Sonra parazit isten yapabilir, böyle nokta nokta halini alıyor arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Ondan dolayı yapmayacağım. Buradan dış, dış ışıma diyoruz. Ben dış ışıma ekleyeceğim yazıya. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz yani. Desen kaplama var mesela. Ekleyebilirsiniz. Anlıyor musunuz? İşte dış, dış ışımaya geldiğimizde söyleyemiyorum. Dış ışıma geldiğimizde arkadaşlar ee, buradan arkadaşlar opaklığı yani istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. yüzde yüz kalsın, böyle parlak olsun. Parazit var. Parazit tabi yüzde sıfır olacak, sevmiyorum. Yayılmayı ister e, ben biraz arttırayım. yüzde dokuz. Boyut yok. Boyutta az bir şey aydınlık kalsın. yüzde sekiz. Aralık iyi ya, değiştirmeye gerek yok. Böyle arkadaşlar, şu an ben böyle yaptım. Mesela desen kaplama da ekleyebiliyoruz. Ben desen kaplamaya da bunu ekleyeyim. Ölçek aynı kalsın, değiş ya da yüzde doksan dokuzda kalsın arkadaşlar. Ve bunları is-, buradan is-, ekledikten sonra arkadaşlar tamama tıklıyoruz ve oluyor arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar e, eğer e, böyle Instagram'ın şeklini falan eklemek istiyorsanız arkadaşlar Social Circles, o düzgün okuyabilirsem Social Circles, bunu aşağıda açıklama kısmında indirme linkini verebilirim arkadaşlar, indirebilirsiniz. Buradan bunu seçerek arkadaşlar T mesela T yaz, T'ye tıkladığınızda Twitter'ın işareti çıkıyor. i'ye tıkladığınızda Instagram, Facebook, YouTube gördüğünüz gibi çıkabiliyor. Ben şunların boyutunu ben bir yükselteyim. Şöyle yüz elli yapayım arkadaşlar. Şöyle slash slash evet B K çizgi A I, dur. Şuradan şunu biraz büyütelim. Ali Can. Şunu yazı tipini değiştirelim. Şuradan Pretime yaptık. Pre-time. Prime, prime time. Değil mi? Doğru okuyorum inşallah. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bu tabii ki buradan renk falan verebiliyorsunuz arkadaşlar. Of, yeni bir şey açtım yanlışlıkla.
Şu, şu şekilde al, al, alalım şunu. Bu arkada işte istediğiniz istediğiniz yapabiliyorsunuz. Bak mesela buna mesela beyaz mı? Bunu kırmızı yapalım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Böyle seçiyoruz bunu. Seçtikten sonra üstte böyle kara şekil var. Onun içinde de benim beyaz oluyor genellikle ya da siyah oluyor. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yeşil yapayım. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar e, bunu dosyadan farklı kaydet. Burada istediğiniz yere kaydedin. İsmini de sallayayım. Ben mesela A S D A S D yapacağım. Ve arkadaşlar format yazıyor. Burayı dikkatli izleyin. Photoshop olur genellikle burada. Burada arkadaşlar J P E G yapın. Mesela burada üç tane J P E G var. J P E G iki bin, J P E G st-, stereo yazıyor. Siz J P E G e, parantezde J P G, J P E G, J P E var. Onu seçin ve kaydettiğin arkadaşlar. Buradan da tamam deyin ve kaydettiğiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.